Merhaba sevgili Yengeç Burcu, umarım iyisinizdir. 29 Temmuz 2024 haftasından merhaba. Her hafta olduğu gibi burç burç yorumlarımla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Tabii ki sizlerin desteği çok kıymetli, çok önemli sevgili Yengeç Burcu. 100.000 aboneye sizlerin beni taşımanızı bekliyorum sevgili yengeçler. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Evet, almaya niyet eden alır diyerek çeviriyorum. Bakın sizler de görün lütfen. Fincana. Evet sevgili Yengeç Burcu. Birinin borcunu kapatmışsın. İsteyerek mi, istemeyerek mi? Yani başka nedenlerden dolayı mı? Ama bunun pişmanlığını da yaşamışsın zaman içerisinde. Bu kişiden görmüş olduğun zarar çok fazla çünkü. Seni çok yanıltmış bu insan. Bazı maddi kayıplar da yaşamışsın. Aile içerisinde özellikle çok fazla zorlanmışsın. Merak etme, bu kişiye yapmış olduğun iyiliğin karşılığını bu hafta alacaksın. Şu an hangi konuda zorlanıyorsun? O zorlandığın konuyla ilgili, telaşlandığın ya da karamsarlığa düştüğün olayla ilgili iyiliğin karşılığını gördüğün bir hafta olacak. Bu sorun bir anda kadersel olarak bir anda ortadan kaybolacak. Sen bile şaşıracaksın aslında sevgili Yengeç Burcu. Neyi öğrenmek istiyorsun Yengeç Burcu? Hangi gerçeği öğrenmek istiyorsun? Evladınla ilgili. Neyi araştırıyorsun? Neyi bulmaya çalışıyorsun? Bulacaksın bu hafta. Doğru kişilerle doğru temasta olacaksın. Bir kişi kaybolmuş ya da kayıp mı yaşadınız? Bu kaybın arkasına düşmüşsün Yengeç Burcu. Çok üzgünsün. Nedenini bulmaya çalışıyor gibisin. Nedenini de bulacaksın.
Ulaşmak istediğiniz uzak bir yerde olan bir kişi var. Bu yurt dışında mı bu insan? Başka şehirde mi? Çok uzak ama sizde. Uzun bir yolun sonunda yaşıyor. Ona ulaşmak istiyorsun. Amacın, hedefin sadece ona ulaşmak. Onunla olan meseleyi bir an önce çözmek istiyorsun. Merak etme, çözeceksin. Sonuna gelmişsin zaten. Bir kardeşin uzakta mı sevgili Yengeç Burcu ya da kardeşleriniz sizden çok mu uzakta yaşıyor? Ondan haber alamıyor musunuz? Sizi arayacak, size ulaşacak, merak etmeyin, haber alacaksınız. Çok merak etmişsiniz onu. Ama iyi. İyi olduğunda size bildirecek. Unutamadığınız bir kişi var burada sevgili Yengeç Burcu. Hiç unutamamışsınız. Hala onu düşünüyorsunuz. Bir an bile düşünmeyi bırakamamışsınız. Çok büyük etki bırakmış sizin üzerinizde. Mesaj var bu kişiden size. O da unutmamış sizi. Aylar önce başlamış bir durum aslında bu. Bir evlilik düşünmüşsünüz ama vazgeçmişsiniz bu insanla. Başka kişiler girmiş araya. Ve bu evlilik ya nikahtan döndünüz ya nişan ya da söz attınız bilemiyorum ama tekrar bir araya gelecek aileler. Bu iki kişiyi, gelin ve damadı bir araya getirecekler. Bu evlilik gerçekleşecek. Bu iki kişi gerçekten birbirini hiç unutmamışlar. Bu gelinle damat. Karamsarlığı falan geride bırakacaksın. Mutlu günlere merhaba diyeceksin. Bulutlar var, hayallerim var. Yaratıcı hayallerim var sevgili Yengeç Burcu. Kafanı bulutların arasından artık çıkarma zamanı gelmiş senin için. Korku aslında zihninin yarattığı bir balon. Sen izin vermezsen o balon asla büyüyemeyecek. Görmezden geldiğin eşinin hatalarını, Umursamayacaksın artık. Çok fazla kafanı takmışsın ona. Ama onun hayatı, yaşamı, işi gücü seni artık çok fazla ilgilendirmeyecek. Çünkü sen artık aynada kendi yansımana bakıyorsun ve kendinle ilgileniyorsun. Görmezden geliyorsun artık eşini. Gerçekten de iyi yapıyorsun. En çok kendine zarar vermişsin bu evlilikte. O da sen görmezden geldiğin zaman daha çok üzerine düşecek. Yaptığı hataları da telafi yoluna gidecek. Farkındalık yaşayacak. Çok gerçekçisin Yengeç Burcu. Gerçekçiliğin belki onu etkileyecek eşini. Sağlık sorunu olan kişinin yanında olacaksın bu hafta. Apar topar bu haberi alıyorsun. Onun yanına gidiyorsun. Hayat akıyor bir şekilde Yengeç Burcu. Ve sen de artık kızmayı bırakıyorsun kendine. Önemli bir kişiyle görüşeceksin ve bu önemli kişi senin için önemli olabilir. Ya da gerçekte de önemli bir kişi olabilir ama bu kişi hayatında çok büyük adım atmana neden olacak. Çok güzel fikirleriyle geliyor sana. Belki şu an adım atamıyorsun, yerinden kalkmak istemiyorsun ama onun sayesinde büyük adımlar atacak. Sana çok iyi gelecek. Hayatta tutunmanı sağlayacak olan bir insan. Arkadaş, sevgili bilemiyorum artık ama gerçekten uzun bir zamanda senin hayatında olacak. Kimse size sınır koyamayacak bu haftadan sonra. Dikkatin biraz dağınık. Çok yoruluyorsun çünkü çok çalışıyorsun, çok kafanda yorgun, ondan da kaynaklı olabilir. Ama artık affediyorsun. Affetmenin de hafifliğini yaşıyorsun sevgili Yengeç Burcu. Çünkü bunun güzelliğini yaşıyorsun, mutluluğunu yaşıyorsun. Çünkü sana iyi gelen insanlar var çevrende. Seni mutlu eden insanlarla çevrilisin. Aslında bunun keyfi de seni iyileştiriyor. Eşinin çocuklarıyla ilgili bir para durumu var, bir meselesi var. Önceki evliliğiyle ilgili. Aniden böyle bir durum gerçekleşebilir. Aniden bir kopma noktasına gelebilir eşiniz çocuklarıyla. Para meselesi yüzünden.
Bir para cezası sizi bu hafta yorabilir. Aniden gelen bir para cezası var. Yabancı ülkeyle bir anlaşma mı yapmak üzeresiniz sevgili Yengeç Burcu? Bu anlaşma olumsuz sonuçlanabilir bu hafta. Bunun biraz üzülebilirsin, kafanı takabilirsin. Evet sevgili Yengeç, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Her hafta ben burada olacağım. Sizleri de bekliyor olacağım. Yorumlarınızla, beğenilerinizle, desteklerinizle sizlerin sayesinde buradayım. Bu noktaya geldim. Daha da ileriye taşıyabilirsiniz dilerseniz. Abone olmadan beni izleyen dostlarım var aranızda. Onlar da abone olurlarsa çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Şükranlarımı sunuyorum herkese. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.